Geldiniz.
Anlat bakalım.
Yanlış söyledim, pardon.
Ya nesini anlatayım baba ya?
Ahmetcan nokta Değirmenci kanalı arkadaşlar.
Herif hırtın teki, tamam mı?
<clears throat>
Defne de uyuz oluyor zaten. Babasının öküzlüğü için geldi, özür diledi.
Bunları aldırmayın siz.
Sen ne dedin?
Ya ne diyeceğim?
Sen ne dedin?
Tamam dedim, barıştık.
Ne dedin?
İyi yapmışsın.
Anladınız arkadaşlar.
Sen şu herifin adını soyadını ver bakayım bana.
Ahmetcan
Ya yok ya, kapandı gitti işte.
<clears throat> nokta Değirmenci.
Karıştırma şimdi ortalığı.
Emin misin?
Eminim. Tamam, problem yok.
Lan tokmak kafa. Bir daha canını sıkan birisi olursa gelip bana söyleyeceksin. Ben de gidip onun canını sıkacağım. Neden? Çünkü ben senin babanın oğlum. <laughs> Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık hadi. Hadi kapatıyorum. Müşteri, hadi bay bay.
Merhaba. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Buyur abi, gel al.
Eyvallah.
Çay da söyleyeyim mi?
İyi olur ya.
Adamınızı bulmuş, kaçırmışsınız öyle mi? Arabası da lüks bir arabaymış.
Doğrudur müdürüm.
Peki böyle bir arabanın sizin serseride ne aradığını düşündünüz mü hiç? He?
Bak tecrübe konuşuyor. Hala burada mısınız lan? Yürüyün lan. Yürü yürü yürü. Hüsnü ile Selin nerede?
Yiğit'in yanındaki kızın sorgusundalar abi.
Keski. Çocuk içeri düşünce abisine yamanmışsın işte.
Yiğit'i seviyorum ben. O da beni seviyor. O yüzden mi bırakıp seni kaçmış bugün oradan?
Yiğit'i sevdiğin gibi içeri düşmeden önce de Caner'i de seviyor muydun?
Seviyordum tabii.
Ne oldu peki?
İnsan uzun süre görüşmeyince sevgisi falan da azalıyor yani.
Yapma ya.
Yiğit o arabayı nereden bulmuş? Bilmiyorum. Merak edip sormadın mı hiç? Sordum. Söylemedi. Sonra anlatırım dedi.
Para?
Para da öyle. Söylemedi nereden bulduğunu. Çıkarttı, attı kucağıma.
Bilirsin acaba sen ha? Ne tezgah çevirdiniz de yaktınız çocuğun başını?
Benimle ne ilgisi var? Ya kimle ilgisi var? Bilmiyorum. Hiçbir şey anlatmaz bana Yiğit.
Anlatmıyor bu çocuk ya, susun lan.
O yüzden mi ağzın kulaklarında atladın
Polislere konuşacaksın. Sen konuşmayacaksın, kapayacaksın.
arabaya?
Gel, kaçıracağım seni dedi.
Ve polisleri ve sen konuşacaksın.
Ne yapsaydım ki?
Ne yapacaktın?
Yani uyuşturucu mu alıyordu diyorsunuz Tekin?
Ölecektin.
Vallahi biz başka şekle sokamadık.
Bizim Tekin ya.
Biz de çok şaşırdık.
Yok bizim fakat.
Peşine de düşemedik takip anonsu gelince.
Hüsnü'yü haberdar etmek lazım bu durumdan.
Biz de o yüzden geldik size Rıza Baba. Hani siz söylerseniz...
Ne Ne
Efendim Rıza baba. Yok bitti bitti tamam. Geliyorum geliyorum hemen. Selin ben Rıza babanın yanındayım.
Hülya senin ne işin var burada? Hülya! Hülya!
Hadi.
Onu niye getirdiniz abi? Onun bir suçu yok.
Dur, tamam. Tamam oğlum bir dur. Sakin ol.
Abi.
Bırak bırak. Lan işi gücü bıraktık. Seni kurtarmaya uğraşıyoruz burada gerizekalı.
Allah razı olsun abi. Biliyorum. Ama Hülya'nın hiç bilgisi yok bununla. Yemin ediyorum onun bilgisi yok abi. Hiçbir şeyden haberi yok abi.
Bunu alamazdım.
Oğlum asıl senin hiçbir şeyden haberin yok.
Bak bunu alırdım.
Mal. O günahsız diye yeri göğü inlettiği kız sen içerideyken uğruna hapse gireceğin abinin sevgilisi olmuş.
Yalan. Yalan söylüyorsun.
Doğru. Yalan söylüyorum. Götür bunu götür.
Götür bunu götür. Ne oluyor lan mal sana?
Her şeyi diyorum. Her şeyi.
Nasıl lan her şeyi?
Nasıl lan her
Arabayı, parayı, Hülya'yı.
şeyi?
Her şeyi işte.
Polisi kaptırdın öyle mi?
Troll.
Daha kaç kere söyleyeceğim evet.
Bağırma lan. Adam olsaydın da kaptırmasaydın.
Bağırma lan.
Arama bir daha beni. Sen ye.
Arama bir daha.
Arama bir daha. Kurtulun şu telefondan.
Bizim Tekin mi?
Hı hı. Torbacı kılıklı bir oğlanla buluştu. Yani gördüğümüz kadarıyla çocuğa para verdi.
Ne aldı?
Ben görmedim ki. Yani göremedik. Aldı mı almadı mı onu da bilmiyorum. Yani aldıysa da ne aldı, nasıl bir şeydi?
Ne uğraşmış la?
Ali.
Gel lan Vurdu.
Göremedim abi. O anda da sen aradın.
Tekin olduğuna emin misiniz?
Bak biliyorum balyoz yemiş gibi oldun ama sakinleyip bir daha düşün. Evde de sakın ha fevri davranayım deme.
Çek şunu ya.
2 gün müsaade et bana. Bırak ben ilgileneyim onunla, tamam mı?
Tamam ki ben kendimi Rıza baba. Tekin'i gördüm mü parçalamak falan isterim ben şimdi.
Ya Hüsnü pişman etme anlattığımıza. Senin evladın bizim de evladımız. 2 gün bekliyorum sana. 2 gün müsaade et, tamam mı?
Tamam.
Gel aşağıda bir kahve içelim. Hadi. Öğrenmişsiniz bakıyorum her yeri.
Bir rehberim olsaydı daha keyifli olurdu aslında.
Bulalım size Suriyeli bir rehber. İyi anlaşıyorsunuz nasılsa.
Şöyle güzel bir espresso nerede içilir?
Kahvesinde miyim bence?
Fransız dövmüş müydüm lan ben hiç?
Onlar kardeşlik diye geçen bölüm teyze.
Adam ne zaman? Benim niye haberim yok?
Affedersin ama sen o gün oturduğun yerde horluyordun teyzem.
İnsan bir dürtmez mi kız? En mühim yerini kaçırtmışsın bana.
Asıl önümüzdeki bölümde kopuyor bomba teyze.
Ne bombasıymış o?
Patlıyormuş dizi teyze.
Ha.
Önümüzdeki hafta final diyorlar.
Doğru.
Vallahi atarım kendimi köprüden. Ayol niye bitiriyorlar gül gibi diziyi? Doğru mu söylüyor kız bu oğlan? Yalandır. Vallahi kalbim sıkıştı bak. Ay!
Yanlış görmüşlerdir canım. Ne iş olur Tekin'in hapla topla benzetmişlerdir. Tam göremedik diyoruz arabanın adını.
Ay vuram ay.
Yapmamıştır değil mi?
Bak headshot vursan direkt oluyor.
Ah be Tekin, ah be oğlum.
Hasta oluyorum bu Fransızlara. Öyle tepeden bakmalar bir şeyler. Kapitülasyonları verdik ya, ondan beri havalar 1500 bunlarda.
Var ya.
Al benden de o kadar valla. Alışmışlar tabii sömürge topraklarında insanları ezmeye.
Verecekler bana onu. Bir sömürürüm, bir ezerim ki onu ben. Anasını mı?
Yok artık ya, yuh.
Allah Allah, ne oldu? Zoruna mı gitti?
Headshot.
Concan arkadaşına laf söyletmiyorsun bakıyorum.
Geberin.
Bu Yiğit'in kullandığı araba.
Ruhsat Yiğit'in üstüne. Ama geriye doğru kayıtları taradım. Araç 6 ay gibi bir sürede 8 kez el değiştirmiş.
Yuh.
Genelde rüşvet diye verilen araçlarda yaparlar bunu.
Doğru.
İlk satıcıya ulaştım. Yeşim Atabey.
Peki ne diyor bu isim bize?
Yiğit'in çalıştığı galerideki adamı hatırladın mı Ali?
Oo geyik.
Evet İrfan.
Ha, İrfan. Bu Yeşim onun amcasının kızı.
Sen de geber. Kahretsin.
Yani?
Yandık.
Galerici İrfan bu arabayı Yiğit'e hediye etmiş. Acaba niye?
Senin var ya. Geber lan.
Doğru soru.
Cevap da hazır. Bu galerici İrfan'la arabanın bagajında bulunan Hamdi bundan 2 sene önce bir alacak verecek anlaşmazlığına düşüyor.
Allah Allah. Vuruyorum vuruyorum niye ölmüyor arkadaş?
Silahlı darplı kavgalar falan, detaya gerek yok.
Kaçtı hayvanat.
Biz seninle galeriye gidelim. Çökelim adamın gırtlağına.
Selim bana lazım Mesut.
Depo işleri. Bir dakika bir dakika.
Volkan al bu adamı. Kalk.
Ben bir şey yapmadım.
İn lan aşağı.
O yüzden mi sen geldin onun yerine?
Bir insan ancak bu kadar kaşınır yani.
Abi. Tamam bırak.
Hakikaten üşendim. Tecrübe konuşuyor. Hala burada mısınız lan? Yürü. Hüsnü ile Selin nerede?
Yiğit'in yanındaki kızın sorgusundalar abi.
Ezgi'yi. Çocuk içeri düşünce abisine yamanmışsın işte.
Yiğit'i seviyorum ben.
Ya ya.
O da beni seviyor.
Ya he he.
O yüzden mi bırakıp seni kaçmış bugün oradan?
Yiğit'i sevdiğin gibi içeri düşmeden önce de Caner'i de seviyor muydun?
Kelleden alacağım. Kelle kelle.
Yapma ya.
Yiğit o arabayı nereden bulmuş?
Burada mı lan?
Bilmiyorum. Merak edip sormadın mı?
Allah kahretsin.
Sordum. Söylemedi. Sonra anlatırım dedi.
Para.
Vurdum be.
Para da öyle. Söylemedi nereden bulduğunu.
Huş. Gırtlak.
Çıkarttı, attı kucağıma.
Bilirsin acaba.
Ne headshot.
Ne tezgah çevirdiniz de yaktınız çocuğun başını.
Neck shot o. Headshot. Neck shot.
Benimle ne ilgisi var?
Onunla çok ilgisi var ya.
Ya kiminle ilgisi var?
Bundan sonra ne olur?
Bilmiyorum.
Orada mı gömerim?
Hiçbir şey anlatmaz bana Yiğit.
Anana da sana bir gömerim.
O yüzden mi ağzın kulaklarında atladın arabaya?
Ugrade.
Gel, kaçıracağım seni dedi. Ne yapsaydım ki?
311.
Yani uyuşturucu mu alıyordu diyorsunuz peki?
Biz de o yüzden geldik size Rıza Baba. Hani siz söylerseniz.
Hihi. Zakzum.
Efendim Rıza Baba. Yok bitti bitti tamam. Geliyorum geliyorum hemen. Selin ben Rıza Baba'nın yanındayım.
Hülya!
Tamam.
Hülya! Senin ne işin var burada? Hülya! Hülya!
Dur.
Hadi.
Onu niye getirdiniz abi?
Dur.
Onun bir suçu yok.
Dur tamam. Tamam oğlum bir dur.
Bırak.
Sakin ol.
Abi! Bırak. Bırak.
Bırak. Lan işi gücü bıraktık. Seni kurtarmaya uğraşıyoruz burada gerizekalı.
Allah razı olsun abi. Biliyorum. Ama Hülya'nın hiç bilgisi yok bununla. Yemin ediyorum onun bilgisi yok abi.
Bak vuracağım onu, vuracağım headshot'la.
Bir şeyden haberi yok abi onun.
Oğlum. Asıl senin hiçbir şeyden haberin yok.
Neck shot.
Mal. O günahsız diye yeri göğü inlettiği kız sen içerideyken uğruna hapse gireceğin abinin sevgilisi olmuş.
Allah kahretsin. Oh shit.
Yalan söylüyorsun.
Doğru. Yalan söylüyorum. Götür bunu götür.
Her şeyi diyorum. Her şeyi.
Nasıl lan her şeyi iyi?
Arabayı, parayı, Hülya'yı, her şeyi işte.
Polise kaptırdın öyle mi?
Daha kaç kere söyleyeceğim, evet.
Bağırma lan! Adam olsaydın da kaptırmasaydın. Arama bir daha beni. Sen ye. Arama bir daha. Kurtulun şu telefondan.
Bizim Tekin mi?
Hı hı. Torbacı kılıklı bir oğlanla buluştu. Yani gördüğümüz kadarıyla çocuğa para verdi.
Ne aldı?
Ben görmedim ki. Yani göremedik. Aldı mı almadı mı onu da bilmiyorum. Yani aldıysa da ne aldı, nasıl bir şeydi?
Ali?
Göremedim abi. O anda da sen aradın.
Tekin olduğuna emin misiniz?
Bak, biliyorum balyoz yemiş.
Tutamam ki ben kendimi Rıza baba. Tekin'i gördüm mü parçalamak falan isterim ben şimdi.
Ya Hüsnü, pişman etme anlattığımıza. Senin evladın bizim de evladımız. 2 gün bekle diyorum sana. 2 gün müsaade et.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldiğimize göre kanalımın adı Ahmetcan Değirmenci.
Gel aşağıda bir kahve.
Unutmayın, aboneleri bekliyorum.
Öğrenmişsiniz bakıyorum her yeri.
Bir rehberim olsaydı daha keyifli olurdu aslında.
Yorumlarınızı istiyorum.
Bulalım size Suriyeli bir rehber.
Beğenmeyi unutmayın.
İyi anlaşıyorsunuz nasılsa.
Şöyle güzel espresso nerede içebilirim?
Hoşçakalın.